Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz Avatar World'de yeni bir güncelleme geliyor. Bu güncellememizde okulun ikinci katındaki yeni sınıfımız, evet, resim sınıfı açılıyor arkadaşlar. Bakın burada çok güzel uzun bir tanıtım gelmiş. Şimdi bu tanıtımı hep birlikte izliyoruz ve yorumluyoruz. Bakalım. Sınıfımızın içerisinde gördüğünüz gibi çok tatlı bir resim öğretmenimiz var mı? Resim öğretmeniyle müzik öğretmeni sürekli bir rekabet halinde olacaklar. Bakalım en iyi sınıf müzik sınıfı mı olacak yoksa resim sınıfı mı olacak? Arkadaşlar şöyle bir bakıyoruz. İstediğimiz şekilleri büyük ihtimalle arkadaşlar yapabileceğiz ve şöyle söyleyeyim size, büyük ihtimalle fırçanın ucuna dokunduğumuz, yani elimize aldığımız andan itibaren orada hani altta seçenekler çıkıyor ya, küçük küçük emojiler. Onlarda resimler çıkacak. Fırçayı e, tuvale değdirdiğimiz andan itibaren oradaki resimlerden bir tanesini yapabileceğiz ve renklerini biz seçeceğiz. Benim düşüncem o yönde. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar burada öğretmenimiz çocuğumuzun ne yaptığını anlamıyor. Çocuğumuz da çok üzülmüş bir şekilde bekliyor. Öğretmenim diyor, ben ne yapacağım? Lütfen siz resim öğretmenisiniz. Bana nasıl resim yapmam gerektiğini gösterin öğretmenim diyor. İşte öğretmenimiz de gösteriyor. Arkadaşlar sınıfımızın içerisinde çok güzel şeyler var. Bir sürü tuval var. Orada gördüğünüz gibi e, boya için malzemelerimiz var. Altları renk seçeneklerimiz var. Arkadaşlar hepsini tek tek burada göstermiş. Bakın şurada köşede çok güzel e, şeylerimiz var. E, tulumlarımız var ya da böyle nasıl diyeyim size, önlük, resim önlüğü gibi bir şey var. Burada onlar da gözükmüş. Wow, arkadaşımızın yaptığı, çocuğumuzun yaptığı resim bir harika, küçük küçük e, virüslere benziyor arkadaşlar. Ben korktum bu resimden. Şapkalar da çok güzel ama eminim ki bu sınıfın bir sürü gizemi ve sırrı vardır arkadaşlar. Umarım gizemlerini ve sırlarını hemen bu yeni güncelleme gelince hemen yapabiliriz. Umarım istediğimiz gibi olur. Bu arada kendimi gösteremiyorum arkadaşlar çünkü e, şehir dışındayım ve sadece böyle e, sizin için video çekebiliyorum. Lütfen beni anlayışla karşılayın. Çok yakın zamanda yine sizinle görüşeceğiz. Çok güzel bir meyve tabağı, renklerini kendimizin seçtiği harika bir meyve tabağı olacak. Burada çiçek mi yapacaksın yoksa? İnanamıyorum, bir inek yaptı ve ineğin resim rengini istediğimiz gibi seçebileceğiz. İşte burada çocuklarımız düşünüyor, ne renk yapsak acaba diyor. Öğretmenimiz sınıfın içerisinde geziyor. Arkadaşlar çok güzel bir sınıf olmuş. Muhteşem, başarılı bir sınıf olmuş. Avatar World yine çok güzel, çok iyi işler yapıyor. Ve bizi sürekli yeni şeyler açarak şaşırtıyor. Çok beğeniyorum, çok hoşuma gidiyor. İşte arkadaşlar burada da tanıtımımız bitiyor. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum ve çok seviyorum.